O esrarlı yangın hapıcan nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdumdan mahrum edip dolaştırdın Cem gibi. Ruhumla söndü alev, sonra ruhum dayandı. Kül oldu bir yiğidim figanıyla her umut. Bülbülüm küllerine konan puhum dayandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nasıl ahım dayandı. Ahımdır zannederdim en belalı kılcı. Kirpiğine dokunan kanlı ahım dayandı. Bir damla su ver bana ey çöl, bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şey bak, günahım da yandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı hey hat, vurdu gâhım Köleleri her akşam duman kazı gözleri, başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gök kuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahın da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben onu göreyim diye. Kimle ya? O